Şimdi bir Türkiye Büyük Millet Meclisi var, bir de Türkiye Küçük Millet Meclisi var. Türkiye Küçük Millet Meclisi Nisan ayı toplantılarını yaptı. Gündemde mülteciler ve A B ilişkileri vardı.
Türkiye Küçük Millet Meclisi Nisan iki bin on altı toplantılarını on bir ilde gerçekleştirdi. Toplantının İstanbul ayağı üç Nisan'da sığınma hakkı, dünyadaki uygulama ve Türkiye-A B Anlaşması gündemiyle yapıldı.
Üçüncü Dünya Savaşı başladı mı başlayacak mı gibisinden benden önce bir konuşmacı da dile getirildi. Ben Üçüncü Dünya Savaşı'nın başladığını düşünenlerdenim.
on sivil toplum örgütü ve iki siyasi partiden katılımcılar bir araya geldi.
Taşeronlar vasıtasıyla
Toplantıda sığınmacılara kesin çözüm için Suriye'de barışın tesis edilmesi gerektiği ifade edildi.
orada bu savaşı sürdürüyorlar. Dolayısıyla biz savaşa
Geri gönderme merkezi olarak kullanılan Kumkapı'da e, Dilo Derviş'in intiharı dava konusu olmuş. Ve e,
Türkiye-A B Anlaşması'ndaki vizesiz A B'ye geçiş sözünün ise gerçekçi olmadığı belirtildi. Toplantılar devam ediyor. Muş ve Malatya Küçük Millet Meclisleri dokuz Nisan'da yapılacak.